Evet benim güzel arkadaşlarım, yeni bir kutu açılış videosuyla beraber sizlerle beraber hep beraber burada olacağız. Bugün yine çok güzel bir ürün tanıtımı yapacağız. Kutusunu açacağız, bakacağız ne vardır ne yoktur. Yalnız videoya başlamadan önce siz de kanalıma abone olursanız, videoyu like'larsanız, işte efendim yorum atarsanız falan filan ben gerçekten mutlu olurum. Çünkü yeni bir kanal, elimizden geldiğince aldığımız ürünleri böyle kutusunu daha bakın hiç açmadan bantlarını görüyorsunuz. Sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Neden? Ürün gelirse bilgimiz olsun. Eksik bir şey çıkarsa bilgimiz olsun falandır filanıdır. Bunlar önemli şeyler. Bu kanal kutu açma ve inceleme olan bir kanal. Kutuyu açıyoruz ve içeriğindeki ürünü inceliyoruz gibi gibi bir şeyler yapıyoruz işte. Siz de likelayın vesaire vesaire. <laughs> Neyse bugün evet bu bir amiral gemi. Kulaklıkların içinde neden bilmiyorum herkesin hayran olduğu ve bir model sorduğunda sanki buna düşmanmış gibi bakılan önemli bir ürün. HyperX Cloud 2 olan bir kulaklığımız. Hemen şu kutusundan bahsedeyim. Kutuyu hiç açmadım. Görebiliyorsunuz şurada bakın bantları bile hala orijinaliyle. Şöyle bir kutusuna bakalım. Ön yüzünde bize bir kulaklığın fotoğrafını vermiş. Ya bak bu kulaklık bu kadar önemli bir kulaklık. Ya arkadaş ben yeni çıkartıyorsan eğer, yeni üretimi var mı bilmiyorum ama bu kulaklığın en büyük eksiği RGB. Ya şuraya bir RGB koysam var ya tadından yenmez ya. Kutu olarak bakalım. Hissiyat çok güzel. Evet, premium bir ürün aldığınızı hissettiriyor mu? Hissettiriyor. Burada yine neden bilmiyorum Türkçe açıklamalar yok. En azından Türkiye'de satışa sunulan versiyonlarına bir Türkçe açıklama eklense daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Markayı koymuş. Altta işte nerelerde kullanabileceğiniz PC, PS4 vesaire, Xbox falan filan. İşte şurada 2 yıl garantisi olduğunu söylemiş. 7.1 olduğunu söylemiş. Discord sertifikası vermiş. TeamSpeak sertifikası vermiş vesaire vesaire. Yani sertifika vermişten kastım hani oralarda test edilmiş anlamına gelen bir ibare. Üst yüzüne bakalım. Şurada yine bir detaya bakın ya. Şuraya bile HyperX logosunu koymuşsunuz. Bir RGB koymamışsınız. Neyse. Üst yüzey bu şekilde açılmıyor. Yan tarafına bakalım. Şurada bir şey var. Bunu ben de tam olarak anlayamadım. Bir etiket var ama neyin nesidir ona bakacağım. Burada işte nerelerde kullanabileceğiniz vesaire vesaire tanıtımını yapmış. Yine burada altta işte güvenliğini anlatmış. Şöyle tutalım. Ya bakın şurada Türkçe'ye dair hiçbir açıklama yok. Bu bir dezavantaj. Bakalım hemen. Kulaklığın işte özelliğinden bahsetmiş. Mikrofon takılıp çıkarılabilir vesaire diye. Onun haricinde şurada TeamSpeak, Discord, Skype, Mobile diye bir uygulama var. Ona değinmiş. 3.5 mm jack girişi, USB girişi olduğunu belirtmiş. Hemen şöyle yana geçelim. Burada yine bir detay ve burada bir herhalde garanti belgesi bilmiyorum. Alt kısmı da bu şekilde. Baktığınız zaman premium mu? Evet, premium bir kulaklık. Şimdi kim geliyor? Dın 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 dın. Haydar geliyor. Haydar'la şöyle bir kutumuzun açılımını yapacağız. Bakın bantını ilk videoda kesik atacağım.
Ve açılımına bakalım. Haydar dursun bu arada. Şu şekilde hoş bir şekilde kutu çıkıyor. Ve hani gerçekten premium hissiyatı sizi karşılıyor mu? Karşılıyor. Ona lafım yok. Açılımına bakıyoruz hemen. Buradan bir kitapçık çıktı işte. Nasıl yaparsınız edersiniz gibisinden. Burada yine bir hoş geldin gibi, hani aileye hoş geldin gibi bir kart var. Bu da güzel, eyvallah. Şöyle bir üst kapak güzel düşünülmüş. Şu iki tane kadife pet yanında hediye gönderilen. Hissiyatı nasıl? Bence güzel ama daha güzel olabilirdi bu fiyat bandında. Kulaklığa bakalım. Hemen şuralarında jelatinleri var. Kablo bağlantıları. Ya kulaklık güzel. Evet, gerçekten bütün gamerların vesaire tercih eden bir kulaklık, tercih ettiği bir kulaklık. Ama dedim ya, yani tek eksik bana göre RGB. Ve fiyat bazında daha iyi ürünlerin olduğunu da söyleyebiliriz ama işte marka ve kalite hani uzun yıllar kullanılmış ya. Ya şuradaki metal bile sizlere şey veriyor, premium hissi veriyor. Geniş bir kulaklık. Yani şu deri petlerinin olması, işte efendime söyleyeyim kalitesi vesaire derken hoş bir ürün. Hemen şurada mikrofondan bakalım. Mikrofonu istediğinizde takıp istediğinizde çıkartabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey ve hareket ettirilebilir. İstediğiniz yöne hareket ettirebileceğiniz bir mikrofon. Hemen şuradan ürünün takılışını gösterelim. Şu şekilde kulaklığa dahil ediyorsunuz. Yani şu oynamıyor ama bu bir artı eksi kavramını düşünürsek eksi. En azından şu tırt tırt hani olayı var ya, şu yana çekebiliyorsunuz. O yok. Bu sabit. Kutunun içeriğine devam edelim. Şu açalım. Şurada bir taşıma çantası karşıladı bizi. İçerisinde 7.1 sistemi, işte artısını eksisini dahil edeceğimiz USB bağlantı yeri. Altın uçlu olabilir miydi? Olabilirdi. Ama neden değil sorusuna gelirsek, işte bir yerden kısıyorlar. <laughs> Markaların genel prosedürü. Şu taşıma çantası güzel bir detay bence. Hoş. Özellikle şurada marka belirtilmiş. Yani istediğiniz yere bu çantanın içine koyup götürebilirsiniz. Kutu genel anlamda bu şekilde olan bir kutu. Sade, hoş bir tasarım düşünmüş. Kulaklığa bakalım biraz. Biraz kulaklığı inceleyelim. Şurada yine markanın detay logosu var. Yine kulaklığın içinde marka ve model Kingston HyperX.
Genel anlamda bu. Yani bilmiyorum, bu şu anda almış olduğum standartlarda yaklaşık 850 lira civarında bir fiyat aralığına sahip. Hani bu fiyata daha iyi bir kulaklık alınır mı? Alınırsa hangisi alınmalı bilmiyorum. Ben birkaç yerde de sordum. Özellikle SteelSeries'in Arctis 5 modeliyle karşılaştırdım. Herkes bunu önerdi. Tercihim bu yönde oldu. Bakalım. Videonun yorum kısmında siz de lütfen yorumlarınızı belirtin. Alınır mı alınmaz mı? Fiyat konusundaki politikası nedir sizce? Ve ben de sizlere cevap olarak kullandıktan sonra fikirlerimi de paylaşıyor olacağım. Ama genel olarak baktığınızda evet, yani premium kaliteli bir kulaklık aldığınızda hissediyorsunuz. Çünkü yani malzeme kalitesi çok iyi. Alıyoruz işte kulaklığı, bir yıl sonra şu petleri soyulmaya başlıyor. Bir yılı var bulmuyordur bile yani. Bu durumlar hoş değil ama bunda öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü uzun vadede kullanan çok kişi var. Bakalım. Lütfen siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olun. İşte videoyu likelayın, yorum atın vesaire, bir şekilde destek olun ya. Hani nacizane bir şeyler <laughs> yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çiçi çiçi kalın.